Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor. üç yüz elli mililitre kapasiteli seksen liralık fiyatı var.
Çift kişilik Skoç battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz seksen lira.
Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi dört lira bu ürünün.
Kumtel markasından inox tost makinesi bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Silikon bulaşık matı otuz dokuz elli adet fiyatı. Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira.
Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı yirmi bir elli olacak.
Banyo seti iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Beşli bir ürün. Vivo Y on altı altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin beş yüz lira fiyatı.
Hazneli rende geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. Argesta kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün, yüz otuz beş liralık fiyatı var. Bölmeli dikiş kutusu altı litre kapasiteli arkadaşlar, seksen dokuz liralık fiyatı var. Deterjan hazneli mop geliyor, mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar dört yüz yirmi lira. Standlı ikili sıvı sabunluk seti üç yüz elli lira. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var. Bonera yirmi dört santimetre seramik tava, yanmaz yapışmaz bir ürün, iki yüz seksen lira fiyatı. Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı yüz elli lira olacak. Kot pantolon kadınlar için X-Large bedende adet fiyatı iki yüz doksan lira. Kadın terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Mikrofonlu hoparlör iki yıl garantili beş watt arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Colorina pasta servis seti yedili set arkadaşlar, iki yüz elli liralık fiyatı var. on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, iki bin beş yüz lira. Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira.
Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar.
Çift kişilik nevresim takımı yedi yüz otuz lira.
iki litre saklama kabı adet fiyatı kırk lira olacak.
Rakle altın rimli su bardağı üçlü yüz yirmi lira.
Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün. yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan düdüklü tencere altı litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün, fiyatı altı yüz elli lira. Saklama kabı geliyor kapaklı, farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış lira. yirmiye yirmi santimetre ebatlarında metal sepet geliyor, yüz seksen lira fiyatı. Baskılı minder geliyor kırka kırk santimetre, kırk dokuz elli olacak fiyatı.
Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira.
Buzdolabı organizeri dik sepet geliyor, elli liralık fiyatı var. Post geliyor altmışa doksan santimetre ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün, iki yüz liralık fiyatı var. Dikey elektrikli süpürge iki yıl garantili altı yüz watt gücünde bir litrelik toz haznesi mevcut, fiyatı bin lira. Kadın simli ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda gelecek, üç yüz otuz lira olacak fiyatı. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün, dört yüz otuz liralık fiyatı var. Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti beş yüz liralık fiyatı olacak.
Süet fon perde üç yüz otuz lira.
Paşabahçe markasından üç yüz C C'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün yüz on liralık altılı set fiyatı olacak.
Tek kişilik skoç battaniye yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz elli lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti yüz seksen liralık fiyatı olacak. Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut. Fiyatı üç yüz lira.
yirmi dört santimetre kek kalıbı adet fiyatı iki yüz seksen lira.
S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı yirmi dört elli olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut.
Lav markasından altılı çay bardağı seti seksen lira fiyatı. Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün. kırk üç inç Google Smart T V iki yıl garantili dokuz bin lira fiyatı.
Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira.
Çok amaçlı organizer sepet kırk dokuz ellilik fiyatı var.
Ahşap kaykay dört yüz liralık adet fiyatı var. Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut.
H P tanklı yazıcı beş bin sekiz yüz lira fiyatı. Şef bıçağı on dokuz santimetre iki yüz otuz lira.
Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Dikdörtgen saklama kabı otuz yedi ellilik fiyatı var.
Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından elli beş liralık fiyatı var. Çift cidarlı kupa yüz mililitrelik bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Relax çelik termos iki yıl garantili çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar dört yüz liralık fiyatı var. elli üç santimetre askı rayı geliyor yüz otuz lira fiyatı, altı kancalı bir ürün. Kadın ayakkabı kutusu otuz yedi elli fiyatı. Matara geliyor farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı seksen beş lira olacak. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği bir litre, suluğu da iki litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira olacak. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde, su ve leke itici özelliği mevcut arkadaşlar. yüz kırka iki yüz on santimetre ebatlarında adet fiyatı doksan lira olacak. Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. yüz doksan liralık fiyatı olacak. Banyo seti geliyor. Altılı set fiyatı beş yüz elli lira. Çöp kovası dört litrelik bir ürün fiyatı yüz elli lira olacak. Banyo paspas seti yine ikili bir ürün arkadaşlar. Fiyatı iki yüz otuz lira.
Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti üç yüz seksen lira.
Saban'dan askı seti beşli set otuz iki elli fiyatı.
R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı.
Kapaklı leğen on litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira.
Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, yirmi lira adet fiyatı var. Süzgeçli maşa adet fiyatı altmış lira.
Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira olacak. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.